Herkese merhaba. Bugün <clears throat> üçüncü jenerasyon için video çekiyorum. Sesim niye böyle ya? Şimdi karşımda biraz stall bir takım var. Togekiss'le mi başlar acaba? Jirachi ile başlamamız yok mu ya? <clears throat> Dragonite. Aslında Medicham'la da başlayabilirdim ben. Niye öyle bir şey yapmadım? Şimdi buradan Zapdos'a mı geçeceksin? Ben bir Iron Head vurayım. Nasıl flinch olmuyorsun? Şimdi Togekiss Air Slash atıyor olsa elli kere flinch yemiştim. Heh, şöyle ya. Togekiss gibi davran. Bu. Bunu istiyorum senden. Breloom. Şimdi Breloom'a şöyle bir şey yapalım. Spor atmazsın umarım. Spor atarsan hoş değil. E, atacak tabii. Niye atmasın ki? Biz de mi Breloom'umuza geçsek? Latios'umuz yok mu ya? Bu zaten vuramaz ki bize. Rock Tomb'u varsa gerçi vurur. Kesin Rock Tomb'u vardır bunun. Şöyle bir şey yapalım. Medicham'a geçelim. Oo, yokmuş Rock Tomb'u. Güzel. Sana bir fake out atalım. Şimdi ben senin Mach Punch'ına ölmem. Umarım ölmem. Yani zannetmiyorum öleceğimi. Onun için sana bir Ice Punch vuracağım. Güzel. Typing avantajımızı kullandık. Bye bye Breloom dedik. Dondurmayı buraya kullanmasak iyiydi. <laughs> Sanki bizim elimizdeymiş gibi. Togekiss. Okey. Air Slash mi vuracaksın? Dazzling Gleam vurursan sıkıntı tabi. Ama Steel var ya, yok çok sıkıntı değil. Flamethrower. Ha. Bunu görmedim. Okey. Heatran'a mı geçeceksin? Iron Head'imizi vuralım. Benim Scarf olduğumu biliyor çünkü Dragonite'la Dragon Dance basabildi. Basamasa iyiydi. Heatran'a geçti burada. Şimdi Zapdos'u var. Bizim buna karşı ne, neyimiz var ya? elli tane Iron Head. Hadi bakalım. Abi niye flinch atmıyorsun bende ya? Bende niye flinch atmıyorsun sen? Şimdi bunun hızı kaç? iki yüz altmış. Bu benden hızlıdır ya. iki yüz yetmiş sekiz olabiliyor. Ee, şöyle bir şey yapsak bu da iş görmez. Bunu süreceğiz.
Togekiss. Togekiss'e geçer mi? Protect var mıdır bunun? Kafamda deli sorular. Denemekten başka çarem yok galiba. Zapdos. Okey. Rocky Helmet. Ha, Ice Punch'ımı da biliyor. Yani burada yine High Jump'ı vuracağım. Çünkü... Aa, öldü mü? Kritik mi attık biz orada? Güzel. Çok iyi. Oyun şanslı başladık. Şimdi burası biraz sıkıntılı. Çünkü neye geçecek konusunda bir fikrim yok. Umarım Togekiss'e geçersin de kendini bufflayacağım bir şeye geçmezsin diyeceğim. Zaten Chansey var. Tamam. Biz bir tane Quiver Dance deneyelim. Sen bir Air Slash'le tek attı. Wow. Bu da vurmuyor ki ya. Bunu bir trickleyelim. Heatran'a mı geç? Ha, Chansey. Okey. Şöyle bir hamlemiz yok mu ya? Şimdi toksik atarsa hoş değil de Stealth Rock falan atarsan süper olur ya. Eh. Belli dram. Toksik yemezsem müthiş. Yeme be. Yemesene be. Extreme Speed tek atamaz buna ya. Atar mı? Linoone. Şimdi Heatran. Heatran'ın hızını ölçebilmek adına bir şey yapsaydık keşke. Yani burada Heatran'ı atma. Yani bu bana oyun kazandıracak veya kaybettirecek. Şu an Air Slash Latios'u flinchler. Vuruyorum ulan. Calm'sundur. Kaçır onu. Yapma be. Yapma be. Ee, evet. Burası kritik. Breloom'a geçsem. Spore kendimi buff. Togekiss'e hiçbir şey yapamam. Togekiss'e <laughs> zaten hiçbir şey yapamayacağım ki. Yani Magma Storm kaçırmanı mı bekleyeceğim? Yok. Mach Punch'ımı vuracağım. Çünkü riskli. Sitrus Berry. İlginç. Yani Sash'i bas bozması kötü şunun ya. Boş boşuna Sash gitti. Burada artık şansımıza güveneceğiz ya. Yapacak hiçbir şey yok.
Burada Psyshock vuruyorum. Psyshock ölmesinin imkanı yok. Taunt. Güzel diyeceğim de güzel değil. Çünkü ben trick kullanmak istiyordum Togekiss'e karşı. Birebir kaldık. Şu an şans. Hadi bakalım. Daha demin bize güldü. Muhtemelen şimdi adama görecek, gülecek. Gerçi Dazzling Gleam var da. Yani Dazzling Gleam'e tek mi yiyoruz? Psyshock tek atar mı? Atmaz ya. G G. Ben buraya seri bir arar mıyım ya? Belki güzel bir maç çıkar. Bu çünkü çok yakın bitti. <coughs> Ve altı dakika sürdü galiba, evet. Aratalım bir tane daha. Şöyle güzel bir maç yapalım. Şimdi rakibimizi bekliyoruz. Ee, Masquerain'in Sleep yemesi hoş olmadı. Orada Breloom'u koyabilirdik aslında. Ama Breloom'u koysak sonrasında Medicham'la yine öldürebilirdik ya. Swords Dance basardı veya çekerdi. Bilmiyorum, orada o hatalı oldu sanki. Intimidate'i kullanacağım diye Masquerain'de. Breloom'a Spore attırdık beleş. Onun dışında Jirachi flinchleyemiyor. Zaten beklediğim bir şeydi. Serena Grace olmasına rağmen. E gerçekten rakip bulamayacak mısın? Bu videoyu bana boşuna çektirmiş olma bak. Bekliyorum bir kişi. Onun dışında Medicham aslında başlangıçta oynayabilirim ya. Beleş fake out. Heh, geldi. Şimdi ne var? Gene Zapdos. Oo, Suicune. Suicune'a bir şeyler tutmak lazım. Bir Medicham'le başlayalım burayı. Daha demin biz de Zapdos'u öldürmemiz tabi şanstı. Kritik attık. Ya Ice Punch vur vursam ölürdü. Ölür müydü? Ölürdü. Evet. Çünkü High Jump Kick'ten yüzde kırk yedi. Ice Punch'tan her türlü ölürdü. Ama orada Heatran'a geçeceğini düşündüm. Yani çünkü Ice Punch'ımın olduğunu biliyordu. Orada oynaması gereken Heatran'dı. Ve ben Life Orb damage'ını ölecektim. Şimdi buraya bir fake out atalım. Bu bizden hızlı. Fake out'umuzun olduğunu biliyor mu? Belki Scarf olduğumuzu düşünüyordur. Life Orb'u görünce anlar. Diyeceğim zaten fake out vurduk, her türlü anlayacak.
Oy, iyi damage. Kritik vurmuşuz çünkü. İyi damage fakat ben bunu bullet, <coughs> bullet punch'la kesemem. Ve bu arkadaş da beni öldürür. Masquerain'e geçsem sonra tekrar Medicham yapsam. Ya bir Sticky Web ataydım ya. Zapdos'u var gerçi. Defog atar muhtemelen de. Stealth Rock atarsan hoş değil. U-turn çok iyi. Band falan mısın sen? Nesin acaba? Hmm. Şimdi burada seri bir Rillaboom'a geçmem gerekiyor sanki. Sticky Web falan atmadan. Ya da şöyle bir şey yapalım. Latios'a mı geçelim? Bir Sticky Web atayım. Aynen. Zapdos zorlayalım. Tamam. Ya bana vuracaksın ya da Defog atacaksın. Defog at. Ben Quiver Dance tekleyeyim ki bana tek atama. Bir Quiver Dance'e daha acaba şey yapar mıyım? Ölmem herhalde ya. Ya da Ice Beam direkt basalım mı? Hadi Ice Beam basalım. He, Clefable. Okey. Unaware Clefable var. Tamam, ben bir Sticky Web at- atayım. Ya da Air Slash ile Finish deneyelim. Soft Boiled zorlayalım. Oy, kritik. O Protect attı. Protect'te bir Sticky Web sallayalım. Güzel. Şimdi Jirachi. Jirachi. <coughs> Wow, iyiymiş. Ne bastı görmedim ama. Bu Pokemon iyiymiş. <coughs> Suicune. Bayağı damage attık adama. Aşırı damage attık. Bu kadar atmayı beklemiyordum. Scald'un var. Calm Mind'ın var. Scald atabilirsin Latios'a, sıkıntı yok benim için. Ben bu arada Pokemon'larını da göreyim senin. Yanmasan iyi ama Latios'cum. Yanmasan benim adıma iyi. Bir trick verelim. Oy, çok iyi. Leftover'ı aldık. Specs'i verdik. Sen Calm Mind'ını basa dur. Ben neye geçeyim burada? Neye geçeyim burada? Infernape. Tyranitar'dan hızlı line. Şimdi bu ayıkmazsa durumu spec yediğini Tabii ki ayıldı. Şöyle bir şey yapacağız. Sen Defog'unu basacaksın. Ben Belly Drum'umu basacağım. Defog bas. Çok iyisin. Şimdi Extreme Speed umarım tek atıyordur. Clefable var tabii ki ya. Şu an Aware Clefable'ı unutuyorum. Çok kötü oldu bak bu. Bunu unutmam çok kötü oldu. Ya şu hack ya bu Pokemon. Böyle bir Pokemon olmamalı. O kadar şu Linone'u çalıştıracaktım. Yani normalde çalışan bir Pokemon değil. Ama işte gelin görün ki Unaware Clefable. At Scald at. <coughs> Böyle döndüre döndüre oynayalım. yirmi dakikalık video olsun. Tabii buradan ben zararlı çıkıyorum. Psyshock atacağım. Tyranitar'a geçmezsin. Ya yedi damage'a bak, inanamıyorum. Suicune bu kadar tank poke olmamalı. <coughs> Linone'u da çöp ettik. Draco Meteor atacağım. Ölmedi. Ben öldüm mü? Ben de ölmedim. Şimdi Tyranitar'a geçse ya Stealth Rock'ımız olsaydı iyiydi. Bunu salacağım. Buna yapacak bir şey yok. Şimdi neye geçeceksin? Benim ne kadar canım var? Gerçi tamam. Draco Meteor atsam Clefable'a geçsen sıkıntı yok benim için. Çünkü ölmeyeceğim. Sana Psyshock vuracağım bir tane beleş. Tyranitar'a geçseydi ölürdüm. Tamam, burada Tyranitar'a geçer herhalde artık diye düşünüp vuruyorum. Geçmedi. Peki. Medicham bir şey yapamaz. Jirachi artık şeyin öldü. Suicune'un öldü. Iron'ı diyeceksin artık. Zapdos umarım ha, Pressure'mış. Yani böyle oynamayı seviyorlar. İlginç gerçekten. Nereye geçeceğiz? Linone'u feda edeceğiz tabi burada. <coughs> Burada öyleyim. İyi vurmadı. Medicham. Medicham. Ice Punch. Zapdos'tan kurtulduk. Güzel. Sticky Web'i de attım mı? Breloom Sweep atabilirim. Şurada Infernape'e geçmemesi lazım. Aslında Masquerain'de keşke seçim olsaydı. İşte Clefable bütün planları bozuyor. Clefable'ı buna da kesemeyeceğim ki. Yani uyutmam gerek. Uyutup Bullet Seed spamleyeceğim. Masquerain'le tek atamazsın Masquerain'e. Hmm. Infernape'e can vermeni istemiyorum. Roserade. Tek yersen çok sevineceğim. Tek yeseydin çok güzel olacaktı benim adıma. Sticky Web'i atıyorum. Tamam, Sticky Web'i attık. Şimdi artık bunu alabilirsin ya. Buna ihtiyacım yok. Ama Jolly ve Dragon Dance basarsan, Jolly sen ve Dragon Dance basarsan ayvayı yedim. Güzel. Jirachi'ye geçeceğimi düşündü. Air Slash ile Flinch mi deneyelim? Yok. Ice Beam ile Froze deneyelim. Air Slash'tan zaten çok yemeyecek. En azından biraz vuralım. Belki Frozen atarız. <coughs> Suicune aldık. Masquerain Sweep mi geliyor diyeceğim de Clefable varken nereye sweep atıyorum? altı kere falan flinchlemem lazım. Hop, okey. Hmm, tekrar Tyranitar'a geçtin. <coughs> Aha, Band. Ben bunu niye görmedim? Gerçi hiç önemi yok. Hiç önemi yok, aynen. Kaçırmaya devam et. Sand'in bir tur kaldı. Freeze yedim bu arada. Yedin. Yemedin. Stone Edge'i yedim. Hiç önemli değil. Şimdi Jirachi. Heh. Iron Head'imi şimdi kim durduracak? Zapdos'un yok, Suicune'un yok. Roserade mi durduracak? Infernape mi durduracak? Infernape belki Mach Punch'la. Bilmiyorum.
Roserade durduramayacak. Bye bye. Togekiss treatment'ı yaptım şu an adama. Tabi Clefable'ı öldürebilirsem. Öldüremeyebilirim. <coughs> Bu oyunu oynamayanlar için metada çok fazla Togekiss var. Serena Grace Air Slash oynuyorlar Flinch'le. Şu an biz de onu yapıyoruz. Ama ben genelde flinch tutturamıyorum. Togekiss'ler kadar. Ve Iron Head'im de bitecek. İyi tutturduk ama Protect basacak. Çünkü Protect Priority'si artı dört. Benim Iron Head'im normal vuruş. Ve şu an e, P P'sini bitirmeye çalışıyor benim Iron Head'imin. Yani Clefable'ı bu cana getirmek bile zaten oyunu kazandığımız manasına geliyor. Linone'la oyunu sweepleyebilirdim. O üzdü. <coughs> Öldüremedim. Wow. Yani buradan satamazdım muhtemelen. Son Pokemon'u yanlış hatırlamıyorsam Tyranitar. Breloom'la öldürürdük her türlü ama yine de öldürememem ilginç. Gerçi çok fazla hata yok. iki yüz doksan bir hata var. <coughs> Çok fazla vuramıyor haliyle non-effective'e karşı. Güzel yirmi dakikalık bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz öksürdüm aralarda, kusura bakmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz diyeyim. Kendinize iyi bakın.